Evet gençler, hepinize merhabalar. Ben Miray Yayınları Biyoloji yazarı Gamze Çolum. TYT AYT sınavına gireceksiniz. Bu sınavda başarınızı ve performansınızı arttıracak yararlı bazı ipuçları vereceğim size. Şimdi önce sınav yapısını iyi biliyor olmalısınız. Sınav yapısı hakkında bilgi edinin. Ne demek istiyorum? Sınavın süresi, sınavda hangi konulardan kaç tane soru çıkıyor, sınavda zamanı iyi yönetmek gibi bunlar hakkında bilgi edinin. Bu sizin hem çalışma planlamanızı yapmanızı kolaylaştıracak hem de sınavdaki başarınızı arttıracaktır. Bir diğer husus ise, önemli bir husus ise lütfen müfredata hakim olun. Hangi dersten, hangi konulardan kaçar tane soru çıktığını biliyor olmanız akıllı çalışmanızı, yani yararlı çalışmanızı sağlayacaktır. Ben bu noktada biyoloji adına size yardımcı olayım. Biliyorsun ki TYT biyolojide 6 tane sorumuz çıkıyor ve bunlar 9. ve 10. sınıf müfredatlarından oluşuyor. Toplamda 6 tane ünitemiz var ve her birinden her sene birer tane soru geliyor. Kalıtımda mesela özellikle soy ağaçları ya da eşeğe bağlı kalıtım, ekoloji güncel çevre sorunları, işte hücreden ya hücre zarı ya organeller, temel bileşenler, sınıflandırma, bunlardan hepsinden birer tane soru geliyor. Şimdi AYT noktasına baktığımızda ise, AYT biyolojiye baktığımızda biliyorsun ki bu sene 12. sınıfın 2. dönem konularından sorumlu değilsin. 12. sınıfın 1. dönem konularından sorumlusun ve 11. sınıf konularından sorumlusun. Burada size tavsiyem 12. sınıfın 1. dönem konuları, yani genden proteine ve canlılarda enerji dönüşümü kesin çıkacak. 11. sınıf konularından ise insan fizyolojisinin her konusu çıkmayabiliyor her sene ama 11. sınıftaki komünite ve popülasyon konusu her sene çıkıyor. Dolayısıyla çalışmalarında bu konulara öncelik ver çünkü kesin çıkacak. Tabii ki hepsine çalış ama öncelikli olarak bu konulara çalışmanı öneririm. Bunun dışında bol bol deneme çözmelisin ve yapamadıklarında ya da unuttuğun noktalarda muhakkak öğretmenlerinden yardım almalısın ve bu noktalarda açıklama istemelisin. Ders çalışırken not al. Burada kısa ve gerçekten anlamlı notlar alarak ve biyoloji adına bilgileri görselleştirerek ya da şifreleme tekniğiyle daha çok akılda kalmayı sağlayabilirsin. Dengeli bir çalışma rutini sürdürmeyi, yeterli bir şekilde dinlenmeyi ve sağlığınıza dikkat etmeyi unutmayın gençler. Şimdi başarı için gençler gerçekten tutarlı bir çaba ve çalışma önemli. Bunun haricinde olumlu bir zihniyet, yani sizin gerçekten başaracağına inanmanız lazım ve kapsamlı bir çalışma, detaylı bir çalışmayla başarıya ulaşacağınızdan eminim. İyi şanslar diliyorum. Başarılar gençler.